Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım bugününüz çok iyi geçmiştir ve umarım yarınınız kat be kat daha güzel geçer. Bir integral sorusuyla birlikteyiz yine. Bu kez integralde çember denklemlerini nasıl kullandığımıza bakacağız. İsterseniz önce sorumuzu okuyalım. Kenar uzunluğu 4 birim olan OBA eşkenar üçgeni saat yönünde A köşesine göre döndürüldüğünde A, O üssü B üssü üçgeni elde ediliyormuş. Bakın arkadaşlar, şu üçgeni aldık, A köşesine sabit tuttuk, üçgenimizi döndürüyoruz. Mesela AB kenarını düşündüğünüz zaman bunu döndürdüğünüzde şöyle ilerleyecek ve AB üssüne dönüşecek. Aynı şekilde OA'mız da O üssü A'ya dönüşecek arkadaşlar. Dönme işleminin sonunda. Buna göre AB'nin taradığı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Zaten AB kenarım dönme esnasında arkadaşlar ne yapıyor? Bir daire dilimi tarıyor değil mi? Merkezi A, yarıçapı OA olan bir daire dilimi. Hatta arkadaşlar ben eşkenar üçgenin tepe açısının 60 derece olduğunu söyleyerek benden istenen daire diliminin de 120 derecelik merkez açıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani bulmam istenen alan burası. Ve eşkenar üçgenimizin bir kenar uzunluğu 4 birim olduğu için çemberimizin yarıçapı da 4 birimdir. Bulmamız istenen alan burası olduğuna göre yapmamız gereken merkezi A'da yani 4,0'da ve yarıçapı 4 birim olan 120 derecelik daire diliminin alanını bulmaktır. Ve arkadaşlar bu bir geometri sorusu olsaydı biz bunu 120 derecelik olduğu için 1 bölü 3'lük pi r kare yaparak alanı elde edebilirdik. Ama bizden integral yardımıyla bulmamız isteniyor. O zaman arkadaşlar ben bunu x'e göre integre edeceğim için, yani x ekseniyle arasında kalan alana bakacağım için bu eğrinin denklemini bilmeliyim. Mesela arkadaşlar zaten 120 ile 60 tam olarak yarım daire yaptıkları için aslında bizim OB üssü uzunluğumuz tam olarak çap olmuş oluyor değil mi? Yani bir yarım çemberimiz var aslında elimizde. Yarım çember denklemi elde edeceğiz. Bu birinci görevimiz. Peki iki ne? İki sınırlar. X eksenine göre bakacağımı söylediğim için alanın x ekseninde başladığı nokta B noktası değil mi? B'nin apsisiyle başlıyor. B'nin apsisini bulabiliriz. Neden? Çünkü eşkenar üçgenden indiğim yükseklik tabanı iki eş parçaya ayıracak. Yani bu noktanın apsisinin 2 olduğunu, 2 birim 2 birim eşit şekilde ayrıldıklarını söyleyebilirim bu parçaları. Dolayısıyla arkadaşlar sınırımız x eşittir 2'den başlar ve nerede biter diyebiliriz? 4, 4 daha 8 olan B üssünde. Yani 2 ile 8 arasında integral yapabilirim. Ama burada karşılaşacağımız sıkıntı şu olur. Bizim elimize fazlalıktan bir alan gelir. Bu alanı ben istemiyorum ama integral içerisinde onu da hesap etmiş oluyorum. Yani integralle bulduğum alandan üçgenin alanını ne yapmalıyım? Çıkarmalıyım. Eşkenar üçgende tepe açımız aynı zamanda açıortay olduğu için 30'un karşısında 2 bulunduğu için yani 60'ın karşısında 2 kök 3 var derim. Ve arkadaşlar üçgenin alanını tabanı 2, yüksekliği 2 kök 3 olduğu için 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2 diye söylerim. Yani buradan bana 2 kök 3 geldi. Şıklarda da integral sonuçlarını hesaplamayacağımız için, integralli bir şekilde bırakacağımız için geriye tek bir görevimiz kaldı ki o da buraya gelip yarım çemberin fonksiyonunu yazmak olacak arkadaşlar. Bu yüzden gerekli bilgilere gidelim. Öncelikle arkadaşlar merkezi çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir r karedir. Merkezi çember, merkezi orijinde olan çember demektir. Merkezimiz orijin olmadığında, a virgül b olduğunda, yani merkezimizin aslında orijinden ötelenmiş haline baktığımızda onu ifade ederken x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi deriz. Burada da tam karelerin içini sıfır yapan değerler sizin merkeziniz olmuş olur. Gençler, biz çember denklemini oluştururken çemberin üzerinde aldığımız herhangi bir x virgül y noktasıyla merkez arasındaki uzaklığa baktığımız için, yani iki nokta arası uzaklık yaptığımız için aslında x eksi a'nın karesi y eksi b'nin karesi şeklinde aralarında eksi olmasının sebebi formülden gelen eksilik. Yani uzaklıktan gelen eksilik. Lütfen merkez a virgül b diye buraları da artı a artı b olarak almayalım. Negatif olduğunu unutmayalım deyip yarım çember denklemlerine geçiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz niye yarım çember denklemlerine ihtiyaç duyuyoruz diye soruyorsanız, öncelikle x kare artı y kare eşittir r kareyi düşünün. Eğer siz y eşittir fx biçiminde bir fonksiyon yazmak istiyorsanız y'yi yalnız bırakırsınız ve kareli ifadeyi köke soktuğunuz zaman sonuç artı ve eksi şeklinde iki adet gelir. İşte burada tam olarak şöyle bir sıkıntı olur. Hani benim fonksiyonumun değerleri bir ve yalnız bir taneydi ama burada iki tane var, hem artılı hem eksili. İşte o yüzden şöyle bir ayrıştırma yapıyoruz. Diyoruz ki çemberin bir parçasını, hangisini? Y'nin artı tarafında kalan olanı alırsak bu köklü ifadenin de artılı olanını seçerek bir fonksiyon elde edelim. Eğer yarım çember denklemini eksenin altında alırsak eksi y tarafında, o zaman da köklü ifademizin eksilisini seçerek bir fonksiyon yapalım.
Yoksa tabii ki sizin karşınıza böyle bir çember çıktığında ne yapıyorsunuz fonksiyon olmadığını anlamak için? Y'ye paraleller çiziyorsunuz. Çizdiğiniz paraleller grafiği iki noktada kestiği için fonksiyon olamıyor. İşte bizim buradaki tam olarak çabamız da bu zaten. Fonksiyon yapma çabası. Şimdi bu tarafa geçtim, aynısını burada yapıyorum. Bu kez y'ye göre çalışacaksam, yani y ile çemberimin arasında kalan alanlardan bahsedeceksem, o zaman fonksiyonumu x eşittir fy şeklinde oluşturacağım. Yani ne yapacağım? X'i bu sefer yalnız bırakacağım. Tabii ki kök alma işlemi burada da söz konusu ve kök sonucu hem artılı hem eksili çıkacak. Ve yine diyeceğim bu bir fonksiyon olamaz. Ama ben bunun artılı kökünü artı x tarafında alırsam, eksili kökünü de eksi x tarafında yazarsam işte bu şekilde bir fonksiyon sahibi olurum ve bunları integral içerisinde gönül rahatlığıyla kullanabilirim diyeceğim arkadaşlar. Biz burada tabii merkezi çember üzerinden anlattık ya hepsini. Sorumuzda merak etmeyin, ötelenmiş haline göre de uyarlayacağız. Şimdi soruya dönelim. O halde arkadaşlar merkezi 4,0 ve yarıçapı 4 olan çemberimizin denklemini yazalım önce. Yani A yerine 4, B yerine 0 ve R yerine de 4 yazalım. Bu bizim çemberimizin tamamının denklemi. Bizse yarım çember elde etmek istiyoruz. Y eşittir fx fonksiyonu şeklinde elde etmek istiyoruz. Yani y'yi çekeceğiz ve artı y tarafında elde etmek istediğimiz için de köklü ifadenin artılı sonucunu alacağız. Ve yarım çember denklemimizi elde etmiş olduk böylelikle arkadaşlar. Şıklarda tam kareli ifadeleri açtığı için burada ben de açma ihtiyacı hissediyorum. X eksi 4'ün karesinin açılımını yapıp eksiyle çarparsak arkadaşlar 16'lar birbirine götüreceği için elimizde kök içinde 8x eksi x kare ifadesi kalır. Bu da bizim yine yarım çember denklemimizin daha sade ifadesi olur. O halde zaten genel formunu belirlediğimiz sonucumuzda integralin içerisine bu yarım çember denklemini yazarız ve böylelikle bize sorulan ifadenin son halini elde etmiş oluruz. Yani cevabımız A seçeneği oldu. Umarım bu soru çözümü sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.